Borsa Delisi kanalına herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Petkim konuşacağız. Petkim bilançosu açıklandı. Geçen hafta çektiğim videoda takas ve teknik olarak incelemiştim. Bilançonun durumuna göre de fiyatta ne gibi hareketler yaşanabileceğini anlatmaya çalışmıştım. Şimdi bilanço açıklandı. Bilanço baskısı kalktı Petkim üzerindeki ve bilanço baskısının kalkmasıyla beraber Petkim'in yukarı yönlü bir hareketi başladı. Önce bilanço nasıl gelmiş ona bir bakalım. Sonra takas ve teknik olarak değişmeler neler? Takasta biliyorsunuz yatırım fonları topluyordu. Toplamaya devam ediyor mu? Teknik olarak bahsettiğim direnç kırıldı mı? Kırıldıysa bir sonraki direnç noktası ne olacak? Ya da desteğe tekrar bir teyit olacak mı? Beraber inceleyelim arkadaşlar. Öncelikle bilançoya göz atalım. Dönem varlıklarını bir önceki döneme göre biraz arttırmayı başarmış. 3 milyar kadar toplamda. Nakitte hafif bir düşüş var. Finansal yatırımlarını arttırmış. Ticari alacaklar biraz artmış. Toplamda 29 milyara çıkarmış dönem varlıklarını. Duran varlıklarda da 2.4 milyar kadar bir artış var arkadaşlar. Bu artışta 1.2 milyarda maddi duran varlıklardan geliyor arkadaşlar. Yani toplam varlıkları 38 milyardan 43 milyara çıkmış. Geçen yıl 24 milyarmış. 24 milyarı ikiye katlamış. İyi görünüyor arkadaşlar. Ama yükümlülükleri de aynı şekilde artmış. Yani borçlar da artmış. 19 milyardan 22 milyara çıkmış. Geçen yıl 7 milyarmış. Yani 7 milyar olan borcunu 22 milyara çıkarmış. İşte sıkıntı burada. Asıl sıkıntı burada. Zaten bilanço çok iyi beklenmiyordu. Onun baskısı vardı hisse üzerinde. Finansal borçları özellikle artmış. Şirket borçlanma yönüne gitmiş, 14 milyardan 17 milyara çıkmış. Geçen yıl 5 milyarmış. Bir hayli artmış finansal borçlarını. Hep dediğim gibi finansal borçların artması şu dönemde kötü değil ama aşırı artmadıkça şirket yatırımda kullanıyorsa altını çizerek söylüyorum. Evet, ticari borçlarda hafif bir azalma var son döneme göre ve toplamda kısa vadeli yükümlülükleri 22.3 milyar civarı. Uzun vadeli yükümlülüklerini de 3,5 milyardan yaklaşık 4 milyar seviyelerine çıkarmış. Öz kaynaklarını 14,5'tan 16.9'a 17 milyar seviyelerine çıkmış. Geçmiş yılın karı 10 milyarken bu dönemin karı 4.2 milyar. Geçen yıl bu zamanlar 2.2 milyar kar yapmış şirket. Geçen yıla göre bu dönemde ikiye katlamış. Tabii zaten gelirler o kadar arttığı için kar da dolayısıyla artmış oluyor. Peki bu karların ne kadar faaliyet karı? Bizim için önemli olan o. Ona bakalım. Toplam satışlarını arttırmayı başarmış. 11 milyarmış. O 25 milyara çıkarmış. Yani bu dönemde 14 milyar yapmış arkadaşlar. Bunun 13 milyarı yurt içi, 12 milyarı yurt dışı satışı. 3 milyar brüt karı var. 3.1 milyarın 3 milyarı faaliyet karı. Bu güzel bir şey. Yani en azından karı faaliyetlerden yapıyor. Ve sonuç olarak dönem karını 4.2 milyar olarak göstermiş. Bir özet rapor birlikte inceleyelim. Zaten bu tarafı çoğunu söyledik. Bir FAVÖK bakarız. 2.8 milyar 3.06'ymış. Bakın FAVÖK'te düşüş var. Net borçta artış var.
Öz kaynaklar çok az da olsa artmış. Esas faaliyet karı neredeyse aynı kalmış. Evet, satış 12 milyarmış. Bu dönemde 13 milyar yapmış. Hemen hemen satışlar da aynı şekilde aynı oranda artmış. Kar da paralel artmış arkadaşlar. Bakalım brüt kar marjı, tabii maliyet arttı. Brüt kar marjı düşecektir. Düşmüş. FAVÖK marjının zaten düştüğünü, FAVÖK'ün düştüğünü söylemiştik. Net kar marjında hafif bir artış var. Cari oran aynı kalmış. Cari oran şu arkadaşlar, dönem varlıklarının kısa vadeli yükümlülüklere oranı. Yani acil bir durum olsa şirket borçlarını kapatabilecek mi elindeki dönem varlıklarla? O aynı kalmış ve öz kaynak karlılığında artırmış. Yani ben bilanço olarak baktığımızda beklenen bilanço geldi. Vasat bir bilanço. Peki bu bilançonun baskısı kalktı mı? Son videoda yatırım fonlarının ciddi şekilde mal aldığını söylemiştim. Bakalım o yatırım fonları mal toplamaya devam ediyor mu, yoksa yatırım fonları çıkış yönüne mi geçti? Yabancının durumu ne oldu? Yabancı çünkü çıkmaya başlamıştı. Yabancının dönüşü var mı hisseye? Onu inceleyelim. Bakalım son 3 aylık periyotta arkadaşlar Petkim %87'ye çıkarmış. Yani bu dönemdeki takasların işte 237 milyon takasın 210 milyonunu yatırım fonları yapmış. %20'ye yakındı korumuş. Yatırım fonları alış yönünde harekete devam etmiş arkadaşlar. Ve Citibank yabancı da girmeye başlamış. 12.9 milyonda Citibank yabancı var. O da paylarını %14'e çıkarmış son 3 ayda. Peki satışlara bakalım. Satışlar tarafında Oyak Bank'ın, Vakbank'ın agresif bir satışı görünüyor. Son bir ayda yine yatırım fonlarının 6.9 milyon, yani 7 milyona yakın bir alış yaptığını, alış tarafında pozisyon açtığını görüyoruz. Yatırım fonları son bir ayda da toplamaya devam etmiş. Benim için önemli olan son bir hafta. Zaten oralarda topladığını biliyorduk. Son bir haftada da 2.7 milyona yakın alım tarafında yine pozisyon almış yatırım fonları arkadaşlar. Aracı kurum dağılımına bakalım. Biliyorsunuz yatırım fonları bu tahtada tacirler üzerinden genelde işlem yapıyordu. Yine almaya devam etmiş. 939 bin lot alış yapmış. Yani yatırım fonları almaya devam ediyor. Bilanço baskısı da kalktı. Şu an durum gerçekten pozitif görünüyor Petkim için. Peki teknik ne diyor ona bakalım. Teknik olarak geçen hafta yorum yaptığımızda 9.40-9.45 seviyesindeydi arkadaşlar. Demiştim ki bu yukarıdaki order blokla aşağıdaki 50-100 hareketli ortalamasından sıkıştı. İlk direnç order blok direnci olacaktır. Burayı hacimli sert kırarsa yukarıya doğru ilk direnç 10.40-10.50 civarı olacaktır. Sonra ATH'a kadar 11.5'a kadar gidecektir demiştim. Dediğim gibi oldu. Sert kırdı. Yeterince hacim olmadı orada. Beklediğim kadar hacim olmadı o kırışta ama yine de orayı gövdeli bir mumla kırması önemliydi. Bugün de %1.43 oranda artıyla kapattık. Günün kötü kapanmasına rağmen Petkim pozitif kapattı arkadaşlar. Ha, buradan sonra ne yapacağız? Buradan sonra satışlar artarsa, özellikle yatırım fonlarının çıkışı olursa, yabancının çıkışı olursa tabii aracı kurum dağılımından bunu takip edeceğiz arkadaşlar. Bu çıkıştan sonra order block seviyesine 9.50 seviyesini Bekleyeceğiz. 950 seviyesi kırılırsa ilk düşeceği yer 910-915 seviyesi, sonrası da 200 hareketli ortalamanın tutmaya çalışacağı yer olacaktır. Buralarda şirkete olan güveninize göre, kendi analizlerinize göre ekleme yapıp ortalama düşürebilirsiniz ya da stop olabilirsiniz 950 kırıldıktan sonra. Ama benim görüşüm 950'ye bir teyit almaya gelse bile yönün artık yukarıya döndü. Çünkü market yapısı tamamen bullish'e döndü. Daha yüksek tepeler yapmaya devam ediyor. İlk direnci 10.50 olacaktır. Ondan sonra bir hafif sağlıktan sonra gene yukarıya çıkmaya çalışacaktır. Tabii ülke gündeminde, dünya gündeminde negatif bir durum olmazsa. Anlattıklarım yatırım tavsiyesi değil arkadaşlar. Eğitim amaçlı bir içeriktir. Risk iştahınız doğrultusunda işlem yapıp yapmayacağınıza karar verin. Ne benim ne de bir başkasının demesiyle pozisyon açıp pozisyon kapatmaya karar vermeyin. Gözümden kaçan bir şey olduysa ya da bu eklemek istediğiniz bir şey olduysa yorumlar kısmına yazarsanız elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler.